Bir istatistikçi, bir sosyal reformcu ve en önemlisi bir hemşire olarak dünya çapında halk sağlığını iyileştirmek için Florence Nightingale'den daha fazlasını yapan çok az insan var. Nightingale, hayatı boyunca hemşirelik yaparak tüm insanlar için çabaladı. Tabii bu kadar fedakar bir insanın yaşamı hiç de kolay geçmiş sayılmaz. Onun doğum gününü her yıl Dünya Hemşireler Günü olarak kutluyoruz. Gelin onu biraz daha yakından tanıyalım. Florence Nightingale, on iki Mayıs bin sekiz yüz yirmi tarihinde Floransa, İtalya'da doğdu. Babası tarafından eğitilen Florence, Yunanca, Latince, Almanca, İtalyanca, Fransızca, matematik ve tarih konularında bilgili, aydın ve eğitimli bir kadın olarak yetişti. Londra'da Londra King's College'ından mezun oldu. Hemşirelik için Almanya'da eğitim aldı. Birçok dil bilmesi ve eğitimini en iyi şekilde almasının yanında aynı zamanda fedakar ve çalışkan biriydi. Ailesi onu hiç desteklemedi. Döneminde hastaneler bakımsız, kalabalık ve hijyenik olmadığından ailesi bir hastanede çalışma isteğine karşı çıktı. Bunun üzerine o hiç pes etmedi ve hastaneleri dolaşıp hastaları gözlemleyerek şartların iyileştirilmesiyle ilgili çalışmalar yaptı. Hemşirelik Victoria döneminde saygın bir meslek değildi. bin sekiz yüzlerin başında hemşire olarak çalışan kadınlar daha alt sınıf olarak nitelendiriliyordu ve saygı görmüyordu. Halk hemşirelik mesleğine oldukça uygunsuz anlamlar yüklüyordu. Ancak Nightingale bütün toplumsal normları reddetti. Bunun yerine kendini hayır işleri yapmaya ve hemşireliği kendi başına olabildiğince öğrenmeye ve öğretmeye adadı. Almanya'da eğitim aldı. Nightingale ailesinin tüm olumsuz yorumlarına karşı hemşirelik okumak için Almanya'ya gitti. Orada hasta bakımı ve hastane yönetimi temelleri eğitimi aldı. İki yıl sonra ailesinin karşı çıkmasına rağmen Londra'nın Harley sokağındaki kadın hastaların bakıldığı bir hastanede yönetici oldu. Depresyonla mücadele etti. Nightingale, hemşireliğin ilahi bir görev olduğuna inanıyordu ve ailesinin mesleğini desteklemeyi sürekli reddetmesi onun sık sık depresyon yaşamasına sebep oldu. bin sekiz yüz kırk yedide zihinsel bir çöküş yaşadı. İyileşmek için Roma'ya gitti ve burada bir politikacı ve savaş sekreteri Sidney Herbert ile tanıştı. Herbert onun için çok iyi bir arkadaş oldu.
Kırım Savaşı'na katıldı. bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı yılları arasında Kırım Savaşı'nda İngiliz ordusundaki yaralı askerlere bakmak üzere otuz sekiz gönüllü hemşire ve rahibelerle İstanbul Selimiye'de Selimiye Kışlası'nda kurulan askeri hastaneye gönderildi. Üsküdar'da hastanenin bakımsız olduğunu ve insanların sıtma ve çeşitli bulaşıcı hastalıklar nedeniyle öldüğünü gördü. Yoğun bir çalışma sonucu gerekli malzeme ve eksiklikleri gidererek hastaneyi sağlık koşullarına uygun bir hale getirdi. Bu uğraşların sonunda ölüm oranı yüzde kırk ikiden yüzde ikiye indi. Dokunduğu her yeri güzelleştiren Nightingale'in bizim tarihimizde de izlerine rastlamak mümkün. Savaşın zor koşullarında gece gündüz demeden yaralılara baktığı için askerler ona lambalı kadın adını vermiştir. Nightingale'in Üsküdar'daki çalışmalarının haberleri basına ulaşınca İngiltere'de bilinen biri haline gelmişti. Ölüm oranlarındaki düşüş ve hastane koşullarının iyileştirilmesinin onun çabası olarak bilindi ve Times onu melek ilan etti. Hastalıklarla mücadele etti. Kırım Savaşı esnasında hayvanlarla olan temasından geçtiği düşünülen bir enfeksiyon kaptı. Savaşın yarısında ülkesine dönse de bir daha hiçbir zaman tam anlamıyla iyileşemedi. Yaşamı boyunca birçok fiziksel hastalıkla mücadele etse de asıl mücadelesinin zihniyle ilgili olduğu biliniyor. Yaşadıklarının incelenmesi üzerine Nightingale'in bipolar olduğu sonucuna varıldı. Yaşamı boyunca hiç durmadan çabalasa da son yıllarında ağır bir depresyon geçirdi. Florence Nightingale on üç Ağustos bin dokuz yüz on tarihinde Londra'da, İngiltere'de doksan yaşında gözlerini yumdu. Doğum günü her yıl Uluslararası Hemşireler Günü olarak kutlanmaktadır. Aslında tarihte adını bilmediğimiz yüzlerce, binlerce Nightingale var. Selam olsun her birine.